Hoş bulduk. Hoş bulduk abi. Çok sağ ol. Çok teşekkürler. Ben İlkan, Room Games'in co-founder'ı ve CEO'suyum. Yaklaşık 4 yıldır PC tarafında oyunlar geliştiriyoruz. Tabii ki onun öncesinde ben ne yaptım diye soracak olursan, liseyi bitirdikten sonra üniversite için Amerika'ya gittim. Hep hayalim aslında böyle sinemayla uğraşmaktı ilk başta. Ufak böyle bir oyunculuk <laughs> deneyimim de olduktan sonra Amerika'da orada okudum. Los Angeles'ta, Santa Monica College'da. İlk bir sene New York'taydım. Ondan sonra Los Angeles'a taşındım. Los Angeles'ta hem sinema okudum, yönetmenlik yaptım, yazarlık yaptım. Hem de işte kendi kısa filmlerimi çekmenin yanı sıra setlerde çalıştım, farklı prodüksiyon işleri yaptım. İşte reklam tanıtım filmleri çektim. Belirli bir dönem Universal Studios'ta çalıştım. Ondan sonra Covid'de Türkiye'ye geldim aslında. Covid'de Türkiye'ye gelip Room Games'e başladık. Abim, yani üç ortağız. Abim ve abimle uzun yıllardır çalışan teknik tarafta Kaan'la birlikte. Böyle bir macera oldu aslında bize. Öyle bir geçiş oldu bana da. Normalde oyunlarla aram hep iyiydi bu arada. Yani PlayStation çok oynarım çocukluğumdan beri. Yani oyunları indie daha çok böyle severim. Ama böyle AAA'lerde God of War favorim. Deyip böyle özetlemiş olayım. Evet, aslında şöyle oldu abi. Şimdi ilk başta nasıl tekrar canlandığımızı söylemeden önce şunu çok kısa bahsedeyim. Room Games aslında 2016'larda kurulmuş bir şirketti. Sonra rafa kaldırıldı. Çeşitli sebeplerden dolayı. Abim ve Kaan'ın aslında o zaman, o dönem mobil oyunlar geliştirdiği bir stüdyoydu Room Games. İsmi oradan geliyor yani. O zaman bulunmuş bir isimdi. Daha sonra rafa kalkmıştı. Bizim tekrar canlandırmamızdaki tabii ki etkenlerden biz bu alana girmek istiyorduk. Özellikle Covid'de hem mobil hem PC sektöründe çok büyük bir spike oldu. Ama özellikle Türkiye'de hyper casual çok şeydi abi, revaçtaydı. Biz dedik ki hani bunu yapabiliriz. Burada hyper casual ya da mobil tarafta geliştiren arkadaşlara hani kesinlikle yanlış anlamasınlar beni. Ama şöyle uygun bir dille söylemeye çalışayım. Çok benlik değildi yani, bizlik değildi Kaan'la bu alanda içerik üretmek. Çünkü hani benim yaptığım geçmişteki işler ya da Kaan'ın yaptığı işlerle çok bir araya gelen bir iş değildi hyper casual türü. Biz dedik ki o zaman biraz ciddiye alalım ama bu sefer biraz fazla ciddiye aldık. Direkt PC'ye atladık. Orada da Eyvallah abi. Yani evet, yani benzer aslında bir yolculuk olmuş. Abi şöyle, bu süreçte ilk başta yani PC'ye atladıktan sonra tabii ki bu alanda know-how'ımız yok. Danışabileceğimiz çok fazla insan yok etrafımızda. O yüzden çok fazla deneme yanılma süreçleri oldu. Her anlamda ekip olarak maddi <laughs> manevi zorlandığımız. İşte ilk başta Glix adında bir oyunla başladık. Inside benzeri bir oyundu, platformer. İşte derin bir hikaye yazmaya çalıştık. Altından kalkamadık ama projenin. Çünkü hem ekip deneyimi arttı, hem ekibe deneyimli arkadaşlar katılmaya devam etti. Ama proje çok artık şey oldu yani, spagetti kodu oldu yani tabiri caizse. Ondan sonra onu rafa kaldırmamız gerekti. Yaklaşık yine bir seneye yakın biz o oyunda çalışmıştık. Daha sonrasında biraz stratejiyi değiştirdik. Dedik ki bizim hani potansiyelimiz var. Biz daha ufak pipeline'lı oyunlar çıkartalım. Kendimizi görelim. Hemen son çok kısa, yani çok kısa diyorum, çok hızlı. İlk oyunumuz Floor 9'ı yayınladık Steam'de. Orada bir artist, bir developer arkadaşımız aslında çalıştı. Ve böyle 3 aydan kısa bir sürede yani bitti oyun ve koyduk yani. Sonra öyle bir şey oldu. Sonra tabii ki bu da bize aslında motivasyon oldu. Çünkü oyun yapabiliyormuşuz, işte koyabiliyormuşuz şeklinde ya da işte ufak da olsa bir şey kazanabiliyormuşuzu gördük. O şekilde ilerledik. Sonra bu süreçte birçok farklı oyun denedik. Bunlardan işte Steam'e çıkmadıklarımız çok fazla var. Yaktığımız fikir aşamasına ya da zaman harcayıp içimize sinmeyen ya da sosyal medyada böyle tepki yeteri kadar görmediğimiz ve riskli bulduğumuz, çıkartmadığımız bir sürü oyun var. Ama hep farklı türlerde yaptık diyebilirim. En sonunda da işte Recharge'da aslında o sosyal medya ve Reddit gücünü kullanarak çıkışa kadar 70 bin, 75 bin bandında, tam sayıyı hatırlamıyorum, bir wishlist'e çıkış yaptık. Orada da işler öyle gidince sonunda da işte Recharge'da aslında Recharge üzerinde çalışıp onu execute ettik diyebilirim.
Tamamen bütün ekip.
Süper abi. Vallahi evet, yani gerçekten çünkü oynarken ya da teknik olarak incelediğinde özellikle puzzle platformer, yani 2.5D puzzle platform, işte Inside benzeri, çok da zor durmuyor <laughs> nedense ama işin execution tarafına geçtiğinde aslında gerçekten büyük bir oyun. Çok büyük bir oyun. Orada yanılmamak lazım gerçekten. Buna kanmamak lazım.
Herhalde geliyor olması gerekiyor. Var ama sebebini bilmediğim bir sebepten sesi almamış. Modlarımız tatilde olduğu için diyorduk en son. <laughs> Ufak bir aksaklık var. O zaman sorun yok. En azından İlkan'ınki evet. Kelecik teşekkür ediyorum bu arada. Çok sağ ol. İlkan'ı tamamen duyduğumuz için bir problem yok. <laughs> Benim anlattığım hikayeler de çok paraleldi. Çok önemli bir şey söylemedim. O şekilde. Peki sonrasında siz Recharge'e döndünüz en son. Yani son güncel projeniz bu. Birçok oyunu denediniz ve biraz know-how da biriktirdiniz. Aktif olarak da 4 yıldır yaklaşık herhalde geliştirme yapıyorsunuz. Peki şu an durum nedir? Neler planlıyorsunuz? Nasıl gidiyor abi?
Evet, şu anda abi durum aslında Recharge'ın yol haritası konuşamadım. <laughs> Yol haritası çok uzun aslında. Çünkü çok fazla planımız var. Yani hem farklı platformlar planlarımız var, hem oyunu gerçekten farklı bir aşamaya da getirmek istiyoruz. Şu anda aktif olarak ciddi güncellemeler getiriyoruz. Hem o taraf devam ediyor ciddi anlamda, hem de ufak böyle site'da geliştirebileceğimiz birkaç oyun fikrimiz var. Onları konuşuyoruz, değerlendiriyoruz. Ama şu an dediğim gibi Recharge için hala çok heyecanlıyız çünkü çok güzel böyle update'ler planlıyoruz. Daha sonra zaten konsollara vesaire de çıkmayı, yani o da roadmap'te olduğu için o şekilde diyebilirim. Senin sesin şu an bana da gelmiyor. <laughs> Şu an ben geldi.
<laughs> Hakikaten. Aynen bugün zor bir gün ya. Aynen.
Evet, sorun.
Şu an geliyor. Recharge için ben de bir şeyler eklemek istiyorum. Bence oldukça güzel bir iş olarak çıkmış.
Yok.
Yani takip ettiğim gene projelerden bir tanesiydi. Bu arada şöyle bir dipnot gene eklemek istiyorum. Bizim bir mesela gene oyun seçerken bir araba oyunu yapma seçeneğimiz vardı. Onu seçmeyip şu anki projeyi yapıyoruz. O da komik. Yani tamamen Room Games'e mükemmel bir paralellikte ilerliyoruz. Bunlar
Başka bir sanki paralel şeydeki
aynen çok ama çok paralel bir evren. Böyle aynı evrenin içinde biraz paralel yani. <laughs> Çok uzaklaşmamış hali gibi. Recharge o yüzden bizim için güzel bir know-how aslında. Hani bizim yerimize siz denemiş oluyorsunuz ve sonuçlarını orada görmüş de olacağız. Ben oyunu test ettim, denedim, hatta yorumda bıraktım. Yani gayet güzel, polish gözüküyor bence.
Çok sağlam.
Oynanılabilir yani halde ve early access için gayet iyi. Arkadaşla oynayınca daha zevkli olur diye düşünüyorum. Ben tek denemiştim. Onun dışında belki nacizane şey olabilir. Yukarıdan bonuslar falan düşse o çok eğlenceli olur. Öyle söyleyeyim. Ya da Blur gibi böyle bir şeyler eklenilebilir. Ama ben oynarken pek bir sorun yaşamadım. Online kısmında da bir sıkıntı yaşamadım diye düşünüyorum. Her şey iyiydi. Elinize sağlık. Yani güzel bir intro öncelikle karşılıyor.
Çok sağlam. Şu an dediğin gibi birkaç tane farklı böyle oyun modu üzerine çalışıyoruz. Çok yakın zamanda ufak böyle bir oyun modu zaten şey yapacak, update gelecek bu ay içinde. Ama onunla birlikte daha farklı senin dediğin gibi combat'a yönelik oyun modları da üzerine çalışıyoruz, öyle söyleyeyim.
Hı.
Peki şey ekipten bahsetmek ister misin? Nasıl bir ekip var Room Games?
Evet, ekipten bahsetmek çok istiyorum. Ortaklarımdan ve ekipten. Çünkü çok şanslıyım. İnanılmaz değerli, mükemmel insanlarla çalışıyorum. Yani dünyanın en şanslı insanıyım gerçekten. Çalışma motivasyonumu, hayat enerjimi, yani tabii ki dönemsel böyle hepimiz işlerden böyle beklemediğimiz şeyler olabiliyor ya da sorunlar çıkabiliyor ya da belirli şeyler olabiliyor, sorunlar, ama gerçekten onların böyle yani o güzel insanlarla birlikte olmak çok güzel ve bizim o ekibin ya da yani ortaklarımız zaten apayrı bir noktada ama ekip arkadaşlarımın da bir araya gelme hikayeleri çok şey nasıl diyeyim yani doğal böyle gelişti hepsinin. Bazıları zaten yani çoğu aslında kendi alanında okumamış ama bu işi tutkuyla daha sonradan yapan insanlar. Ve böyle bizim buluşmalarımız hep böyle gerçekten şey yani bazı ekip arkadaşlarımız bize ilk başta stajyer olarak başvurdular. Bazıları işte bir referansla geldiler ya da böyle çok spontane aslında oradaki şey gelişti. Hepsinin emeği, karakter, yani her şeyden önce bir kere abi şu, ben hep şu kafada bir insanım. Bir işte ya da hayatta hedeflerden yani o hedeften ziyade ya da yolculuktan ziyade benim için en kıymetli şey yol arkadaşlığı. O yüzden doğru insanlarla yol arkadaşlığı yapıldığında doğru hedefe de gidersin, yolda mükemmel olur. Yani o yüzden çok mutluyum, öyle söyleyeyim.
Bu çok çok iyi. Evet, dediğim gibi ekip arkadaşları çok önemli. Ortaklar keza öyle. Çünkü yani işi yapmak için <laughs> olması gereken parçalar. O zaman senin için çok çok sevindim. Biz de çok fazla ekip tecrübesi içinde yani yuvarlanıp gittiğimiz için bunun ne demek olduğunu bayağı iyi anlıyorum.
Çok sağ olun.
Peki Room Games için bir sonraki adım nedir? Mesela Recharge'dan sonra ne düşünüyorsunuz? Veya bu süreçten sonrasını bize biraz anlatır mısın?
Evet, abi şöyle aslında biz Recharge'da gerçekten early access çıktık ve oyundaki biz de yorumlardan olsun ya da biz de farkındayız şu anda çok polish olmadığını ve bir sürü bununla ilgili geliştirmeler, update'ler yapıyoruz zaten. Bizim gerçekten şu anki ilk hedefimiz Recharge'da bir IP oluşturmak ve ciddi anlamda bir yere gelmek. Şu anda açıkçası onun dışında böyle çok diğer planlarımız ya da şeylerimiz ufak ufak şeyler var kafamızda yol haritası ile ilgili. Şu anda aslında tamamen <clears throat> Recharge üzerinde devam etmek istiyoruz. Daha sonrasını çok planlamadık, öyle söyleyeyim.
Anladım. Zaten şu an aktif olarak bir koşturmaca var. İşte konsollara portlanacak. Belki mobil düşünüyor musunuz peki?
Abi mobil düşünüyoruz da Bu büyüklükteki Unreal Engine'le geliştirilmiş bir oyun nasıl mobile portlayacağız onu çok <laughs> kestiremiyorum açıkçası, kestiremiyoruz yani.
Evet. Hı hı. Peki şey de sorayım. Yani peki finans nasıl gidiyor? Yani kendiniz mi fonluyorsunuz yoksa yatırımcı var mı? Nasıl süreçler?
Evet, yatırımcılarımız var, ortaklarımız var ama şu anda belirli bir süredir kendimiz fonluyoruz şirketi. Tekrardan bir yatırım turu düşünüyoruz yakın zamanda ama şu anda dediğim gibi belirli bir süredir kendimiz fonluyoruz.
Anladım. Peki teşekkürler. Peki İlkan, o zaman benim şu anlık soracağım sorular bu şekilde. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Abi ağzına sağlık, çok keyifliydi. Zaten senin enerjine bayılıyorum yani.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Her zaman yani seninle sohbet etmek de zaten ayrı bir şey. O yüzden çok güzeldi. Ekleyeceğim bir şey yok.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim İlkan. Katıldığın için teşekkürler. Bir hikaye de buradan yazmış olduk. İyi bak kendine.
Görüşürüz.